Oris T V'den herkese selamlar. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı öncelikle hepinize teşekkür ederim. Bu videomuzda birçok insanın ortak sorunu olan ağız kuruluğundan bahsedeceğiz ve sebepleri ve çözüm yolları üzerine konuşacağız. Ağız kuruluğu, tükürük salgısının herhangi bir sebeple yetersiz olmasından dolayı ağız boşluğunda oluşan kuruluk hissidir. Tükürük bezlerinin işlevini yerine getirememesinden kaynaklı gerçek ağız kuruluğu ve tükürük bezlerinin normal çalışmasına rağmen hastanın özel, e, öznel olarak kuruluk hissettiği yalancı ağız kuruluğu olmak üzere iki çeşidi vardır. Tükürük salgısı ağız sağlığının devam ettirilebilmesinde kilit bir rol oynar. Tükürüğün içeriğinin yüzde doksan dokuzunu su oluşturur. Kalan yüzde bir ise çeşitli mineraller ve sindirim ve savunmada görev alan çeşitli enzimlerden oluşur. <clears throat> İstirahat halindeki normal tükürük akış hızı sıfır nokta yirmi beş ila sıfır nokta otuz beş mililitre bölü dakikadır. Tükürük salgısının esas görevi yiyecekleri nemlendirip yumuşatarak ve çeşitli enzimlerle ön sindirimini sağlayarak çiğnenmesini ve hazmedilmesini kolaylaştırmaktır. Diğer bir önemli görevi ise diş ve ağız sağlığının korunabilmesi için hayati öneme sahip olan ağız pH'sının korunması ve sürekli olarak altı nokta sekiz ila yedi nokta iki pH değerleri arasında tutulmasıdır. Ağız kuruluğu genel olarak menopoz dönemindeki bayanlarda ve altmış beş yaş üstü bireylerde görülür diye düşünülse de genel kanının aksine on sekiz otuz dört yaş arası bireylerin de en az beşte birinde görülmektedir. Ağız kuruluğu tek başına bağımsız bir hastalık değildir ve altta yatan başka sorunların bir belirtisidir. Peki bu sorunlar neler ola-, neler olabilir? Öncelikle lokal sebeplerden bahsedecek olursak, bunlar tükürük bezlerinin lokal enfeksiyonları ve tükürük bezi taşları, ağız ve yutak bölgesindeki su çiçeği, el, ayak ve ağız hastalığı, yaygın uçuklar ve diş eti hastalığı gibi enfeksiyonlar, ağız bölgesindeki tümörler ve baş boyun bölgesine alınan radyoterapi olarak sıralanabilir. Ayrıca tütün ürünleri, hareketli tam protez kullanımı ve sürekli ağızdan solunum yapmada tükürük bezlerinin az çalışmasına ve ağız kuruluğuna sebep olabilir. Ağız kuruluğunun sistemik kaynaklı sebeplerini ise şöyle sıralayabiliriz. Hiperkalsemi yani kalsiyum yüksekliği, vitamin eksiklikleri, anksiyete bozukluğu, depresyon ve şizofreni gibi psikiyatrik durumlar, hipertiroidizm, tip bir diyabet hastalığı, diyalize giren böbrek yetmezliği hastaları ve AIDS hastaları. Bunlara ek olarak romatoid artrit ve Sjögren sendromu gibi bazı otoimmün hastalıklarda da ağız kuruluğu görülür. Özellikle Sjögren sendromu burada önemlidir. Bu hastalıkta ağız kuruluğunun yanı sıra göz kuruluğu ve birçok eklemin iltihabı da söz konusudur.
Ağız kuruluğu çoğu zaman kullanılan bazı ilaçların yan etkisi olarak da ortaya çıkabilir. Ağız kuruluğuna sebep olduğu gösterilmiş beş yüzden fazla ilaç bildirilmiştir. Çoğunlukla da bu ilaçların kullanımı bırakıldıktan sonra ağız kuruluğu iyileşmektedir. Hatta bazı araştırmacılar ilerleyen yaşlarda ağız kuruluğunun artmasını yaşlı insanların daha çok ilaç kullanmasına dahi bağlamaktadır. Bazı durumlarda ise yalancı ağız kuruluğu dediğimiz tükürük bezlerinde bir sorun olmamasına rağmen hastanın ağız kuruluğu hissetmesi durumu oluşabilir. Bu durumlar yüksek ateş, dehidrasyon yani susuzluk, güneş çarpması, sık kusma ve ishal olarak sıralanabilir. Evet, ağız kuruluğuna sebep olabilecek durumları bu şekilde anlattıktan sonra şimdi de uzun süreli ağız kuruluğunun nelere sebep olabileceğinden bahsedelim. Ağız kuruluğu yiyeceklerin çiğnenmesi ve yutulmasında zorluğa, acı ve tuzluda daha fazla hissedilen tat bozukluklarına, dudaklarda yarık ve çatlaklara, kötü ağız kokusuna, dil ve dudaklarda yanma hissine, kuru, solgun ve mat yanak iç yüzeyine, dişlerde yaygın çürüklere, dudak köşesi yaralarına ve mantar enfeksiyonlarına ve özellikle hareketli protez kullanan hastalarda da protezin düşmesine ve tutmamasına sebep olur. Peki, ağız kuruluğundan nasıl kurtulabiliriz? Veya en azından kendimiz neler yap- yapabiliriz? Öncelikle ağız hijyenine, yani diş fırçalama, diş ipi kullanımı, arayüz fırçası ve çeşitli ağız gargaralarının kullanımına çok önem verilmelidir. Ağız bakımı konusunda ayrıntılı bilgi almak isteyenler açıklama kısmında linkini bıraktığım videomu izleyebilirler. Bol miktarda su içmeye dikkat edilmelidir. Kuru, asitli ve tuzlu gıdalarla beslenilmemelidir. Alkol, tütün ürünleri ve kafeinli içecek kullanımı bırakılmalıdır. Mecbur kalmadıkça burun dekonjestanları ve antihistaminik alerji ilaçları kullanılmamalıdır. Eğer ağız kuruluğu yapan herhangi bir ilaç e, almanız gerekiyorsa bunun tercihen gündüz saatlerinde alınması tavsiye edilir. Çünkü gece ilaç alımı çok daha fazla ağız kuruluğuna sebep olacaktır. Tükürük akışını uyarmak için ağızda buz küpleri emmek, şekersiz sakız çiğnemek ve boğaz pastilleri kullanmak faydalı olabilir. Yapay tükürük ajanları da yardımcı bir alternatif olarak düşünülebilir. Bunlar genelde gargara veya sprey şeklinde sunulmakta ve eczanelerden reçetesiz olarak temin edilebilmektedir. Özellikle çok soğuk ve çok sıcak havalarda dudak nemlendirici balmlar kullanılabilir.
Özellikle e, gece ağzı açık uyuyanlar için de yattıkları ortamda bir hava nemlendirici cihaz bulundurmaları e, çok faydalı olacaktır. Baş boyun bölgesinde radyoterapi alan hastalar ve Sjögren sendromu nedeniyle aşırı ağız kuruluğu yaşayan hastalar için de sevimelin veya pilokarpin gibi tükürük üretimi veya ve akışını artıran ilaçlar doktor kontrolünde kullanılabilir. Evet, videomuz burada sona eriyor. Çok geniş bir konuyu mümkün olduğunca özet şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz ve bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ağız kuruluğuyla ilgili kafanıza takılan sorularınız olursa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Her videonun sonunda söylediğim gibi lütfen herkese karşı nazik ve kibar olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Ağzınızın tadı bozulmasın. Esen kalın.